Özdemirlikler yapma bana Batuhan.
Oho!
Ya.
Bu ne?
Bu ne?
Bunlar iyi mi? Kötü bence iyi kanka. otuz seksen yedi bin zor bir şey.
Kanka çok iyi. Çok iyi kanka.
<laughs> Ya bizim danslar her şeyi anlatıyor bence.
Aptal gibi sana.
Gay dans iyi. doksan varsa doksan doksan beşler varsa on vallahi o kadar iyi değiller lan. Ama şimdi bu, bu uzun Ahmet'in ayaklarını
Kanka adamın yetmiş sekiz olduğuna bakmayın. Adam All Star iki bir de yani bayağı yüksek sayı ortalamasıyla oynuyor.
Evet o da doğru ya. Adam adama beyler. Çık. Gir.
Herifte benim adam da feci klamsar bu arada Baran. Haberin olsun. <laughs> Ben topu tutamıyordum kanka.
Bende de var.
Aslanlar tek çare. İçeri girmek. Oha! Clem.
İnanılmaz Clamps var bu arada.
<laughs> Piç.
Ölüm tuvası gitti vatana.
Kanka bu piç ama Clems'i fulllemiş.
Bravo.
Aha! Oğlum adam hiçbir şey basmadan stilledi. Hiçbir şey bas... Aa, işte götten verme zamanı. Şu dümdüz koşarken çalıyorlar. Ha şunları bana direkt alley-oop attı, direkt tamamlasın benim karakter.
Daha mantıklı. Bak ters eşleşmedeyim. Beni görebilirsiniz bak. Aa düzeldiler. Oo kanka bu herifler çok hızlı.
Çok atakları iyi kanka.
Defansları daha da iyi kanka.
Abi bütün takım Clems'i fulllemese.
Pike gelebilir mi birisi? Ya da şöyle Ahmet'i görsem.
Oy.
Çok güzel bıraktım var ya, bırakmasan girmezdi bu kadar güzel.
Oh.
Hadi bir defense, bir defense.
Siktir lan.
Bozdum.
Siktir lan.
Helal Ahmet.
Ben varım lan burada orospu çocuğu.
Bravo Baran.
Aa!
Böyle öyle bıraktı. O yüzden.
Abi bırakmadım ki kanka. Ben kareye bastım fake atmak için zıplasın diye. Sa- birden smaç animasyon. Hayır ben kendi adamıma gidemedim. Tamam tamam gittim. Var mı bu adamın? Yok. Mu var mı?
Var var.
Var var. Yeşillerse Tasi e...
Kanka bu adam üçlükçü.
Ay, yanlışlıkla zıpladım.
Ne? Ne? Oğlum biraz daha zıplasa çocuk blok basacaktı. Oğlum.
Ya
Clamps nokta com.
Ben döneceğim de sen yetişeceğim de sana sen. Seni savunacağım orospu çocuğu.
Yok abi, Clamps ananın amına girsin.
Baksana kanka.
Abi kanka hareket etmeden nasıl top çalab... Oğlum çok iyi takım bunlar. Tak takımın ama amacı kare basmadan top çalmak.
bu adamların defansı baya baya iyi. Atakları hadi neyse de defansları baya iyi.
Yetiştim.
Eğer bu adamlara sayı atabilmemiz için kontra ataktan falan başlamamız lazım bence. Yoksa kolay kolay attırmaz bunlar.
Bir çık belki atarsınız.
Ben geri çıkartacağım. Sen beni...
Ahmet ben gir çık yapıp dışarı çıkacağım. Tamam o da güzel.
Oh, girmiyor zannettim ya.
Sen o zıpla, ben diğerine gittim. Tamam, atsa da ikilik atar.
My bad. Kanka çok kötü düşüyor ya.
Bu adam ka- soğutsun kanka soğutsun.
Çok kötü düşüyor kanka.
Onun var ama.
Bunu girebileceğim. Bak. Ne oldu?
Bu ne?
Ne oldu? Topuma vurdu kanka. Ben bunu bozamıyorsam zaten neyi bozacağım?
Senin o ama animasyonu.
Ya of.
Among Us.
Kaçıyorsun ne?
Çok iyisiniz beyler.
O, yapıyoruz bir şeyler de olmuyor ki.
Bu adamın üçlü var mı yok mu?
Var var. Net var kanka. En iyi, en iyi üçlük onlara onda hatta.
Diğerinin mi yok o zaman? Ne?
Oy. dokuz saniyeler var hadi.
Benim tuttuğum adamın üçlü var mı?
Kanka sen adamın var var.
Var. Bizim ikimizin de bir tek Ahmet'inki yok.
sekiz, yedi, altı, beş.
Şu hareket nasıl yapılıyor öğrenin bence beyler.
Onda olsa zaten.
Bak şu iki adımla kayıyorlar ya yana.
Aa ben...
Yes.
Ben öyle pozisyonlarda çok boş kalınca böyle kaçacağım diye sıçıyorsunuz mu artık?
Ben korkmuyorum ya.
Hiç güven vermiyorum onlarda.
Ben ama bu FIFA gibi değil ya. Ben o, o yüzden valla. Abi uç ya çok güzel fake yedim. Güzel fake at.
Bunu atmamalıydı. Duran pozisyonda bastı şuyu.
Oh be soğudu piç.
Tamam bu arada maçı
Adamlar çok
And
alabiliriz.
alley-oop kaldırıyor. Adamlar çok alley-oop kaldırıyor beyler.
one.
Bunları kesersem çok iyi olacak da kesemem ki, öyle bir özellik var yok yani.
Abi ben bu soğudu, bence bunu bırakalım çünkü birini
Çok hafif sal, çok hafif sal. Ahmet'e yardıma gel hafif salıp. Ya
Yok kanka daha ne? Şu elipleri bir kesmem lazım.
kanka savunulmuyor bunlar, savunulmuyor. Ya ben delireceğim ya.
Ya!
Vallahi delireceğim ya. Ya vallahi delireceğim ya.
Tutamadı ya.
Kanka nasıl girmiyor ya?
Siktir lan.
Adam yok hadi, uzun yok hadi.
Ama ha
Ahmet.
attı. Tamam. Bir defans, bir üçlük veya bir şeyler olacak işte. Ben bunu önde baskı yapacağım.
Öyle ip kaldıracak kanka, taktik bu.
Baran.
Başka bir şey değil. Beş saniye yemekte. Ay.
Ne? Aa, çok hayatımda verdiğim en güzel saçma fake. Lütfen. Ahmet attın.
Bastın.
Yok. Abi şu sınırsız zıplama yeteneği var ya, orospu çocukları Minecraft oynuyor sanki. Bayılıyorum o özelliğe.
Ya.
Of. Bu gerçekten Big Mac Contact S.
Harbi kanka tam ondan yedik.
Ya zıpla be geri zekalı.
Asa sana Batuhan'a bir tane üçlük attırsak neler? Hey, çıkacak sandım. Bana be. Aa Ahmet al.
Benim girmemelerinin nedeni bir de
Lütfen lütfen.
kanka benim neden girmiyor biliyor musun? Staminam çok düşük olduğu için, yorgun olduğu için atamıyor bence.
Evet evet oğlum öyle bir şey var bu arada.
Çok koşuyorum ben. Çok koşuyorum ben. Bence o yüzden atamıyor.
Çok çok komik durmuyor mu? Bir de bir de zıplamadan buraya ya. Çok bayılıyorum böyle şeylere. Hepsi benim başıma geliyor amına koydum hayatını. Abi bu beni ya ya Aynen tam bunu attım.
Kanka.
Tam bunu attım. Boy Ahmet şey dışarı kaçsın.
Çıkaramadım ki.
Kanka ben dışarıda.
Tam denemiştim.
Tamam neyse hadi.
Aslan biz bunu yeneriz. Vallahi yedik aslan. Hadi hadi.
Bunda staminan da var.
Yes be! O, vallahi stamina önemli şey. Çok koşma sen ya. Onu özelliği var diye biliyorum ben stamina için.
Var var.
Atakta koşmayayım da savunmada koş. Ya siktir git ya.
Defansa çok. Defansa full L iki. Bak bak nasıl dışarı attık Clamps.
Var var. beş saniye zannettim ya, korktum bir ama.
Hmm. Aslan bizde yanlış olmaz.
Bekle bekle bekle.
Neden öyle bir şey yaptın? Helal lan Batu, yes be.
Hadi bir saniye.
Üçlüye bitiyor mu?
Her şey bitiyor kanka.
İkiye de mi bitiyor?
Evet. <gasps> Ya.
Kanka adamların en kötü adamı bu da yani.
Oh. Atma atma.
Sen de, sen de. Sen de, sen de. Kaç, dışarı kaçacağım ben.
Geri kaçtım.
Ver ver.
beş saniye yedik tek önce.
Oh bir yorulduk. Ver içeri gireceğim.
Beyler
Son saniye.
Batu.
çabuk gir bana. Girin.
Sen gir. Hayır. G G E. N T beyler. Full.
İçerisi içerisi.
Oh, Batu. Hayır. İçerisini savunacağız. Bu sefer içerisini savunacağım. Bu sefer savunacağım. Anasını yediğim. Anasına bastım. Atamayacaksın. O anasını siktim. Sen atamayacaksın. Seni Hristiyan orospu çocuğu. Ananın amına girsin. Hadi orospu çocuğu. Hadi evine. Hadi evine. Hadi evine. Hadi evine. <laughs> Of.
Tarihin en iyi savunmasını yaptığını farkındasınız değil mi az önce?
Harbi, hadi evine.
Bak lafın gelişi tarihin en iyi savunması.
Anasını yedim. O, ben bir yere var ya, ben bir yere otoblok üçgen ayarladım tuşu. Sadece üçgen bastım. Zıpla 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 zıpla.
Bayağı iyiydi bak bayağı iyiydi.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ben bu maç yanmasaydım bu arada, bu maç yanmasaydım o son dakikalarda reboundları görüp alamayacaktım kanka. Son rebound gördüğüm için.
Oh. Uf, çok güzel maçtı ya.
Oğlum ben orada uzun adamın alley-oop'unu nasıl engelledim oğlum?
Evet evet. Adam dokunamadı ki.
Ben son rebound, o son reboundı yandığım için gördüm kanka.
Abi çok güzeldi lan.
Bayağı güzel. Adamlar çok iyiydi bu arada.
Harbi ileride.
Galibiyetleri bir maç üstündü. Eşitledik yani bayağı iyiydi.
Bir de seksen.